Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir video çekiyorum. Bu videomda sizlere okul çantamda ne var videosu çekiyorum. Hemen başlayalım. İlk olarak çantam bu şekilde. Pembe ve mor renkten oluşuyor. Şurada da markası yazıyor. Yayam. Yaygın markası. Neyse, görebildiğiniz kadar. Rengi e, telefonla çok cırtlak çünkü ama normalde böyle koyu bir morla pembe arası bir renk. Yani burada acayip şekilde yani bayağı koyu çıkıyor. Kaç bölümden oluşuyor? Dört bölmeden oluşuyor. İki tane de suluk bölmesi var. Bu taraf boş. Şurada da suluğum var. Böyle pembe bir suluk arkadaşlar. Çantamın rengi gibi benziyor. İlk olarak bu küçük bölümden başlamak istiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. İçinden bir tane böyle Bluemen'in mendili çıktı. Kuru mendili. Bir tane peçete çıktı. Başka ne var? Bir tane de toka çıktı arkadaşlar. Siyah lastik toka. Bu bölme bitti arkadaşlar. Şimdi diğer bölmeye geçiyorum. Ses çok çıkıyorsa özür dilerim arkadaşlar. Bunları çıkarmak biraz zor olacak galiba. Ben size sayayım. İngilizce sözlük, ee, atasözü ve deyimler ve Türkçe sözlüğü arkadaşlar. Bu tarz sözlüklerim var. Bu arada arkadaşlar bilmeyenlere söyleyeyim. Ben beşinci sınıfa gidiyorum. Bir tane arkadaşlar arasında laf olmaz adlı bir kitap çıktı. Bu kitabı çok seviyorum. Nereden aldım da söyleyeyim. iki yüz on ikideki Diyanar'dan aldım. Kalemliyim. Hello Kitty'li. Evet, bu bölme de bitti arkadaşlar. Şimdi en büyük bölmeye geçelim. Şurada açabileceksem. Açamayacağım galiba. Açtım. Tek elle. Benim için bayağı zor oldu. İlk olarak bir tane böyle defter çıkıyor. Böyle bir, ben bunu iki aldım almıştım. Çok uzun zamandır kullanıyorum. Sonra iki tane Türkçe kitabı var. Din kitabı, matematik kitabı, işte sosyal kitabı, temel dersler kitabı. Burada da renkli renkli defterim var. Sarı, mavi, yeşil ve turuncu. Bir tane de bu şekilde bir dosyam var. Bu dosyamı gerçekten çok seviyorum. Böyle bir dosyam. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, benim okul çantamda da böyle şeyler varmış. Bu videoyu beğendiyseniz ve abone ol beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.